Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. B T S Amerika'daki programları ve konseri için Kore Havaalanı'nda görüntülendi. Birçok ARMY B T S'i uğurlamaya gelmişlerdi. Üyeler de ARMY'lere selam vererek uçaklardaki yerlerini aldılar. Her havaalanında olduğu gibi üyelerimiz ne giydikleriyle de merak konusuydu. Maşallah hepsi birbirinden ayrı stilde ama hepsi de çok şıktılar. Ben en çok siyah deri ceketiyle Suga'yı beğendim. Peki sizler hangi üyenin havaalanı stilini beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim havaalanındaki fark ettiğimiz ayrıntılara. Berenin altındaki saklanmış olsa da Jimin'in saçları ensesinden görüntülendi ve Fake Love dönemindeki gibi aralarda gri ışıltılar vardı. Jin ise yıllardır değişmeyen kombini uzun paltosu üzerindeydi. Hatta bakın iki bin on dokuzdaki görseliyle neredeyse aynıydı. Taeyong uçağa doğru ilerlerken birden saçlarını karıştırmaya başladı. Sanki saçına şampuanı sürer gibi duran bu hareketi aslında saçlarını kabartarak daha hacimli göstermek istemesiydi. Ama o esnada bizlere de bu tatlış görüntüyü bıraktı. Uçaktaki yerlerini alan üyeler hemen Kore'nin V I P uçuşlardaki pijamalarını giydiler. Weverse'den de sağ salim gidip geri döneceklerinin mesajlarını verdiler. Yedi meleğimize güvenli sağ salim bir uç. Sizlerin de bu konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın jelibonlar.